Biraz Antakya'yı konuşalım istiyorum. Ne yapmamız lazım? Yani bu çok büyük ve çok kıymetli tarih mirasını, aynı zamanda sosyal dokunun çok özel olduğu bu şehri nasıl ayağa kaldıracağız?
Tabii cevabı çok da kolay olmayan bir soru ama tam da sizin söylediğiniz gibi bu 11 il içinde belki bir miktar ayrışmış olan, kuşkusuz bütün kentlerin kendine göre, özelliklerine göre ele alınması ve her birinin böyle ezberden uzak, bilimsel gerçekliklerin ışığında demokratik katılım süreçleriyle yönetilen bir tür açık planlama ilkesiyle yönetilen bir yeniden yapılanma durumuna geçmesi gerekir. Bunlar için de Antakya, evet, özel bir yer, kadim bir kent. Bundan önce defalarca deprem felaketine uğramış ama her seferinde bir kere daha ortaya çıkmış ve bin yıllardır aslında pek çok medeniyetin beşiği olmuş, pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış, çok katmanlı, çok kültürlü, çok dinli, bu anlamda da çok özel bir yer. Ve maalesef çok büyük ölçüde yıkıntıya uğradı. Antakya'nın yerlileriyle, Antakyalılarla, Antakya sevdalılarıyla diyelim konuştuğunuz zaman aslında hepsinin ortaklaşa bir tane amacı var, bir tane emeli var. O da Antakya'ya geri dönmek. Bu çok önemli bir durum. Belki bugün hepsi bir yerlere dağılmış olabilirler ama belirli bir vadede, belirli bir süreçte Antakya'nın yeniden imar edilmesini, yeniden ayağa kaldırılmasını ve aslında Antakya'ya tekrar sahip çıkmayı bekliyorlar. Bizim açıkçası çok da alışkın olmadığımız bir yıkım ve hem boyut olarak hem genişleme alanı olarak hakikaten dünyada çok az görülen bir yıkım meydana geldi yazık ki. O nedenle de ortaya çıkacak olan her türlü yeni planın bilimsel gerçeklikler ışığında oradaki zeminden başlayarak, işte kültürün derinliğine inerek, oradaki demografik yapıyı mümkün olduğunca koruyarak ve geçmişin değerleriyle geleceğe bir tür aktarma yaparak yeniden elde edilmesi gerekiyor. Bunun da çok aceleye getirilmemesi, gerekli sürelerin bu planlama sürecine sağlanması ve mümkün olduğu kadar çok katılımlı, açık, müzakereye dayalı, tepeden inme kuralların olmadığı ve pek çok ölçütünde gözetildiği bir durum yaratılması lazım.